Cumhuriyet Bayramı Nefise Necip Teymur İlköğretim Okulu'nda coşku dolu bir törenle kutlandı.
Atatürk'ün izindeyiz Cumhuriyet.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda öğrencilerin hazırladığı gösteriler büyük beğeni topladı. iki B sınıfı öğrencileri, sınıf öğretmenleri Kibriye Önen rehberliğinde sergiledikleri performansla izleyenleri adeta büyüledi.
Cumhuriyeti kuran göklerdeki ay yıldız bize armağan.
dört D sınıfı öğretmeni Abide Özdemir ise öğrencileriyle birlikte sahneye çıkarak coşkulu anlara imza attı. Öğrencilerin enerjisi ve öğretmenlerinin özverisi izleyenlerden uzun süre alkış aldı.
Ülkemizi çok severiz, Atatürk'ün izindeyiz.
Öğretmen Metin Dalkılıç törende yaptığı konuşmada, Cumhuriyet bize özgürlüğü, eşitliği ve geleceğe umutla bakmayı öğreten en büyük mirastır. Atatürk'ün izinde, Cumhuriyet'in ışığında nice yıllara dedi.